Ki.
Ben size bir şey göstereceğim. Bunu geçen söylemiştiniz de ben unuttum. Bu eleman ne iş beyler? 500 bin dolarlık araba almış.
What's good with y'all YouTube, man? As y'all boys know, I just bought me a 500,000 Lamborghini and Hurricane and a black
Apache Mustafa fotoğrafımı atayım Eray. Al. Bu arada bu 500 bin dolar yok ya, daha az.
To have a special
Yok, iki arabası 500 bin. İkisi 500 bin.
Start from the front.
Arkadaşlar
This is my first car collection, so y'all
diyor ki git bana diyor bir araba al diyor. İlk arabam olacak diyor. Arkadaş da böyle bir şey çözüyor.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Bu arada ilk arabası falan değil bu arada.
Tamam. Baba bak ben şunu söyleyeceğim.
Yalan ama.
Tamam okey, Ronaldo'yu hani seversin edersin falan da baba. Arabayı böyle de yapmazsın ama ya.
Kanka şöyle söyleyeyim. Çok iyi PR çalışması.
Bence de zaten.
Arabanın parasını bu videodan, kliplerden çıkarmıştır bu arada.
Vallahi. Biraz speed de
Yani bir tane arabam Ronaldo'yla kaplansın, anladın mı?
Biraz da speed de kullanıyor gibi Ronaldo'yu ama.
It's clear from everybody.
Oğlum herkes birbirini kullanıyor bu arada.
Tamam.
Are stickers. These can come off, okay? These are stickers. All of these All these stickers can come off.
Speed Gang.
And this is called a wrap.
Dövmesi falan var kolunda.
This wrap can get put out too.
Speed Gang diye.
This can get, I don't even know what that. Anyway,
Aa, IShowSpeed'in dövmeleri varmış lan, ben görmedim.
show y'all what it sounds like.
Ben de görmemiştim.
İlk kez görüyorum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu araba ne kadar lan harbiden? Normal kendi fiyatı ama. Kaç model bu araba? Hangisi bu? Siz biliyorsunuzdur kesin.
Taş çatlasın 300 bindir bu araba.
Ya azmış ya.
I just want to show y'all the inside of it, but let me show you.
Yoktur belki.
I'm gonna put it in Corsa. If you, me personally, there's three gears of this car.
Eray beni oyuna geçen sıra ara.
But I like to drive Strada of Sport.
Tamam canım.
Corsa is Strada is the regular. If you just Ranger, not
Sür bakayım ya bunu.
just regular. I'm saying this. I had the sticker right.
Sürmüyor öyle, tanıtıyor galiba.
Rims of this. It's, like I said, I
Evet, bu Urus'la birlikte 500.
Diğer arabası mı?
Evet, Urus bu da.
Urus bu da.
Vay ananı sikim, hayatlara bak ya. Omuncum 10 kişi abone. Omun bana biraz daha abone değilsin kanka, ben de alayım şunlardan ya.
Already drove this before.
Eyvallah canım.
To me, actually, the Hurricane is more
Bir Omun görüyor zaten bu kanalı. Atmıyor diğerleri ya hiç abonelik.
easier to draw. I mean, drive than the Urus. I feel like the Urus is so like big and bulky, but yeah. So
He, bu araba ne kadar bu arada şu an gösterdi?
O da vardır 200-250.
Urus o kadar pahalı mı?
Urus çok pahalı.
Yapma be.
20. This one costed like 220, and that one costed like 220. So it came out to like six.
Kanka, İkisi de 220 220 kaymış ikisi de.
It wasn't like 600K, but I just put it to the regular. Anyway, this is the Urus Ball Black
220K 220K diyor ikisinde de.
Ha.
It's really
Ama Urus çok güzel araba bu arada ya.
Yeah, the Urus here. Let me start this one up. Show y'all.
Eray bize ne zaman verirsin kanka?
Kanka adam çıplak ayakla Urus'u gazlıyor.
Only this one,
Gidip sana araba alalım diye.
Just 'cause I
Alayım mı sana? Oğlum bana bundan alsana ya.
Y'all already see me drive.
20 milyon, bir 30-40 bir şey.
Şimdi mesela arkadaşlar ben 10-15 bin izlenen bir yayıncıyım. Şimdi yurt dışında olduğumuz varyasyonda abonelik 5 birim olarak düşünün. Benim Twitch'te kaç abonem vardı 10 birimken? 20 bin abonem vardı değil mi? Bak.
Hatta 5 iken hadi atıyorum 35 bin abonem olsun, tamam mı? Çarpalım bunu 5 ile. 175 bin dolar aylık sadece abonelik geliri kazanıyordum.
Kanka yaklaşık 400-500 bin dolar aylık para kazanırsın.
Yurt dışında olsaydım. Ve yurt dışının reklam gelirleri inanılmaz derecede fazla. Bak öyle böyle değil amına koyayım.
Kanka diyorum ya sana.
Çok iyi yani mesela Urus Türkiye'de ne kadar?
20 milyon.
20 30'a da var.
Bakayım bir. Urus 2023 müdür bu?
Büyük ihtimalle ya. En kötü 22 olsun.
Ne çıktı amına koyayım ya.
300K al, iyi.
300K 10 milyon.
Bunlar Audi. Sen ne yazdın? Ulus mu yazdın? U R U S.
Ulus yazmış kanka. Kendi yazmış Urus. Bak Ulus ya bak çiç dedi bak. He. Ebe amına koyayım ya.
E ben amı.
Arkadaşlar şu anki bak sözleşmem var. K-Drop falan var. Ben bu arabayı alamam. Öyle söyleyeyim size. Yani çok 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 ay geçmesi lazım bunu almam için.
Ben bu arabayı borca girip de alamazsın ki. Borca girsen de alamazsın. Demonologist oynayacak mıyız? İndireyim ona göre.
İndir indir, yeni map gelmiş, oynarız onu. Çok pahalı. 45 milyon.
Ero'da kaç yıl yayın yapsam bunu alırsın?
Alama zaten. Oğlum zaten tamam alamayayım yine. Sizin istediğiniz olsun da verdiğim örneği anlamıyorsunuz yine hocam. Anladınız mı?
Ya maksimumdayım diyor şu an mesela, gene alamıyorum diyor.
Evet yani şu an yani 10-15 bin izleniyorum. Sözleşmem falan var. Onlar var. Yok. Ama yurt dışında olsa alabiliyorduk işte. Ondan bahsediyorum. Yurt dışında 175 bin dolar kaç birim yapıyor hocam? Ya pardon kaç?
O ne demek ya?
Ben anlatacağım sana.
Kaç Türk lirası mı yapıyor diyorsun?
Ya bundan bahsediyorum, anladınız mı? İyi para. Yurt dışına yaşasaydım alabilirdim bu arada, bak açık konuşayım.
Ya da bana alalım bir tane Eroda'yı, ne diyorsun?
İçini sıkar alırdın ki.
Yurt dışından mı alsam lan ben arabayı?
Mantıklı.
Al. 3 yılda bir sok çıkar.
Oğlum ananı... Bir dakika bir dakika. Lan 40 milyon neyin vergisi?
Devlete alıyorsun işte.
Kanka 220 200 Amerika'da
Oğlum lan devlete ne alıyoruz amına koyayım?
Kanka al bir tane, ne olacak?
220 bin dolarmış kanka. Yaz bir 220 dolar, 220 bin dolar yaz.
Tamam yazayım.
Yani kılçıksız olsun.
Ah 7 milyon.
Kanka 175'in 7 mi? Gene 38 yok yani. Nerede 38?
Abi bu vergi ne harbiden kanka? Bu araba yani Türkiye'de alınmak mantıklı değil ki. Eray boş ver bunu, yarın gel seni Fener maçına götür. Roca'da mı izleyeceğiz Omen? Dolar almıyor musun sen? Tamam işte diyorum ya bak, yurt dışında olsa alabilirdim bu arabayı. Türkiye'de alamıyorum ama.
İngiltere'de niye bu kadar pahalı ya? 300 bin pound ne kadar? 12 milyon.
Vay be.
Çok garip ya.
Ulan ben aslında yurt dışına gitsem, İngilizce öğrensem, chat zaten beni izler diyorum. İngilizce yayın yapsam bile. Oradan kitle, buradan bir Türk kitle, ananı sikeyim.
Git. Neyse arkadaşlar. Allah kaza bela vermesin IShowSpeed'e de. Hayırlı uğurlu olsun yani adam bunları alıyor diye adamı İbne orospu çocuğu ilan etmemizin bir anlamı yok. İnşallah herkesin olur böyle arabaları.